kafaları açalım bir hadi bakalım. Tamam <laughs> bro. <laughs> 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 o benimdi ben şöyle yaptım. <laughs> Manyak bir video yapacaktım. Niye çaldın? Herkese merhaba arkadaşlar. <laughs> arkadaşlar bugün herkes en güzel kıyafetini giyip videoya geldi. <laughs> Hayatımda ilk defa Atakan'ın bir kıyafet giydiğini görüyorum. <laughs> Bak yemin ediyorum sana. Çünkü bu D monopoli mi? çekiyoruz. D -monopoli de biliyor. Boya var. Bokun üstüne atlama var. O var bu var. Bütün o pislik ne varsa ben hepsi olabiliyor. Göstereyim. O yüzden <laughs> dedik ki sabah herkes en güzel kıyafetini giysin gelsin. <gülüyor> ben <laughs> ben giydim. Evet. Giyeceğim. Şimdi Pat ya. olayı anlatıyorum. Atakan'ın çıpaltonu. 20 60 hadi. <laughs> arkadaşlar olayımız tekrardan ceza. Biz bunu normalde konuk çektik. <laughs> Ama dedik ki bu bölümü de kendimiz çekelim. Bir sonraki bölüme de konuk çağıralım dedik. Siz de istediğiniz konukları yorumlara yazabilirsiniz. Evet yorumlara youtuberların isimlerini yazın. Ne bileyim başka ünlü münlü isimleri yazın. Herhangi Veya bir yazsa çağıracağım anasını satayım. <gülüyor> ya? Ya <gülüyor> siz yazın. <laughs> Michael Jackson yazın. Tamam Aynen ben evet. istiyorum getir ya şu an ben istiyorum. Yoruma yaz. Cezaları biraz değiştirdik. <laughs> bu videoda çok güleceğinizden emin olabilirsiniz. <laughs> Yavaşça başlayalım. Başlayalım. Bakalım. Anladın inşallah ya. Ne olur, hayır yazmayın, yazmayın. benim monopolide düşünseniz de, <laughs> Anda sen bittin diyor. <laughs> Abi beni monopolide düşünseniz de cidden bir iki tane kafayı yerim. Orayı da istiyorum, evet orayı da satın alıyorum, burayı da satın alıyorum, bunu da satın alacağım, evet çekil, bunu da satın alacağım, bu otel dikeceğim falan. Hadi <laughs> ben çık. <laughs> Ha, şükür, Kanka bir dakika bu makas değil mi? Bu ne? Çivi mi? <laughs> <bayağı, bayağı. bayağı. gülüyor> <laughs> <laughs> Allah diyor. Allah aşkına. Burada birinci atan daha şanslı. O yüzden sen şanslı gel. Birinci mı? atan daha mı şanslı? Evet hayır, çünkü hayır, erken bir... bitiriyor. Hayır. Yok. Erken bitirmek demek 3 kere 6 attın bitti nasıl atıyor? Evet. 1, 2, 3, 4, 5. Muhteşem Osmanlı. bir anda kostüm dedik. Bilmem ben de anlayamadım. Bir bir <laughs> şey ee, geldik <laughs> Armağanımı <ya. gülüyor> getir bakayım. Ee, tam öğrettim. Gerçek zamanlı stratejize sunan. Ha, ha reklam tam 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 reklam geçelim. Köpek mamasıye, köpek maması Ne? Ya, öyle. Kusarsan üstündeki. Youtube'ların youtuberların böyle birbirlerine işte ne bileyim köpektir, boktur, püsürdür yedirme hevesi nereden kaynaklanıyor? Ben tabi olarak anlamadım. Bunlar değerli şeyler çünkü. Nasıl yiyeceğim ben? Evet, çok... ilk cezayı aldı Bilal. Çıkartalım. Evet. Üstümüze bir şey gelmedi. Evet, evet. Ya ben Yenek boyu ya? hiç sevmiyorum abi ya. Bile bile lades ya. Oo. Ya. Kanka bir şey olmaz ama ne olacak ki? Köpek <laughs> maması kadar güzel bir şey var mı? Dur bir dakika. <laughs> sen bırak sen bir sen bir bırak ya. Her tarafta bir göçme merakı. Bir git. Abi çok <laughs> Ya oğlum ne olacak et gibi kokuyor ya. Hemen atmak yok ağzına at, ha yiyeceksin onu. Yiyeceksin onu. <laughs> ama oğlum koklarsan kusarsın tabi at ağzına hemen ya. Bunu ben... kapatayım ben gel. Hadi bir at at, ben... at. at, at, at. <laughs> Ben, de kusacağım şimdi. Yok ya. yok ben kusmam. <laughs> şimdi koklayayım bakayım. Mis gibi. Bakayım. Ye onu. Hadi. Vallahi yenir. Ye ye. Yenir et. Normal et. <laughs> <Heh>. Isır ısır. Yiyemedi <laughs> yiyemedi. Ya, ya şimdi arkadaşlar biz bir önceki videomuzda mesela bilerek kışkırtma çektiğimiz bir video vardı ya orada kustuğumuzu bilerek gösterdik neden bazı şeylerin gerçekçiliğini göstermek amaçlı evet. kusuyoruz abi midemiz hassas abi bak koydum abi ya yemek yeter ya. köpek maması ya. ama kanka köpek maması yemeyeceğim ufak kusum görüm parça alman lazım değil mi e, ufak bir parça al en azından yemedi demesin de, ha ya <laughs> tamam <laughs> <laughs> buraları şey yap, ay, yem yeterli ya. her şey yerim Böyle. ama midem <laughs> hassas yani kusarım atıyorum at 4 1 2 3 4 Hoş geldin. <laughs> ya bir şey diyeceğim. Oralara niye 1 2 3 4 yazmışlar? Ya yani zaten 4 çıktığında 4 çıktığını görmüyor musunuz abi? <laughs> bir şey ye ama. Çiğ ayak paça. <laughs> Çiğ ayak paça alabilir miyim? Ya bize neyi yemeli şeyler geliyor? Fatih <laughs> çiğ ayak parçası bu birebir korona anası. <laughs> evet Fatih şimdi korona yiyor arkadaşlar. Abi iğrenç. Oh, o ne lan? Şim kırılıyordu. Bize de bırak belki bize de gelir. <laughs> Aslanım benim. <laughs> oh. Var ya sen abi, bir şey gerçek yapalım. bir Spartaküs'te <laughs> ne eksik ne fazlasın. Isırılmıyor. Bu ne abi ya? Şu etikli yerinden arkasından. Kopar onu bir. Burada. He korona, abi. korona orada. Oğlum baksana şuraya Dur, Allah aşkına. Dur şimdi yıkı onu. Evet, orada geçmiyorki. nasıl? Korona var orada. Bu kapısır ya. Korona var orada <laughs> bir yolu var. <laughs> bir şey var <laughs> mı? <abi. gülüyor> Çiğ et ya. Korona. Ya yenilmiyor yani. Al abi. Değişik bir deneyim. Atıyorum. 3, 1, 2. Bir tanesi yazmış ki kal, Kangal AMK. 3, <laughs> Zarı tekrar at ve ilerle Geri gitti miydi bu? Yo Zarı tekrar at ve ilerle Kör müsün? Yazıyı görmüyor musun? Geri gitti miydi bu? Ama yazıyı görmen. lazım Üç Bir iki, Üç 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 On bir Ne anlıyorum bile bence Ya zarı bir daha atıcam ilerliycem He bir pardon dur yanlış söylemişim Farklıymış oldu ya? Sabahtan mı gitmemeye başladı bu beyni oksijen? Hem kendin hem de seyircilerin utanacağı bir şey yap. Hem bizi utandıracaksın, hem kendini utandıracaksın hem de izleyenleri utandıracaksın. İzleyenler de utandım yazacak yorum Ne yapabilirim? Utanmazsam şey. kabul etmem. Ben de utanmazsam kabul etmem. Utanacağım. Seyircileri utandıracağım. Hem Niye kendim bu ya? utanacağım, hem bizi evet. utandıracağım. Hem de herkes utanacak. Aa utanmayan, utanmayan de de. Herkes toplansın. Herkes gel, baba, gel, gel baba, gel baba, gel sana. baba. Ne Bu sosyal medyada en çok utanılacak şey olarak ben ne görüyorum biliyor musun? Kemal Sunal taklidi yapmaya çalışanlar bence çok bir şey diyormuş. Anla diye bir yayıncı var o diyormuş. <laughs> ve ondan sonra kikiri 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 gülmeye başlıyormuş. Yani gerçekten. <laughs> Utanmalı. Yap bakayım ben yap ki utanmayız. Yap, ulanır, ulanır, ve tamam. Ve bunu yapmaya çalışacağım. Utanır. Yapamayacağım içinde de utanacağım. Utanma sorusunu soracağım. Ben Utandın mı diye soracağım. Haliyle. Utandın ya da utanmadın soracağım. Utandın mı? Hayır. Ya bu biraz şeye benziyor. Ana! Bana benzemedi mi? Kemal Sunal'a benzememiş ki bu. Ben de utandım Oğlum nasıl Sen utanmadın? Utanmadın. utanmadın? Sen utanmadın mı? Yok. Ben utandım ama ya şu an bunu yaptığı için utandım. çok utandım. Onu ben de yaparım. <laughs> Gerçekten seyirciler diyecek ki ulan ne kadar utanç verici bir, şey bir adam gibi. adamsın. Aynen şimdi bizim Morinek var. Allah. Allah'ım <laughs> ne, ne yapıyorsun? Utandır bizi. O zaman anlatıyorum. Bir gün kaya gittim, ağaca çıktım, ağaçtan kiraz yiyordum. Kiraz yerken kiraz aşağı düştü, ben de aşağı indim. Kiraza dedim ki, lan nasıl aşağı düştün lan? Ha <laughs> utanmadım. Ya sektir git ben de utanmıyorlar ki ya. Kanka nasıl utanç verici Utan ya. Da. Ben de utanmadım, utanmadım. Biz utanana kadar devam. Hoşunuza mı gidiyor? Gerçekten utanç verici bir şey biliyorsun yani. ve yapmıyorsun. Evet. Ne yaparsa yapsın utanırım aslında da. Şu an utanmıyorum ben. <laughs> utanmadım ben de utanmadım. Utansam söylerim valla söylerim. Ben Cem Yılmaz'dan daha komiyim. Hadi size bir komiklik yapayım mı? Ha ha utanılır ya yok yani. yüzdeki ifadelere bakar mısınız? Yüzdeki ifadelere bakar mısınız? Var kim olur? El kim olur? <laughs> komik, deli gibi yaptık mı? Oğlum ben şu yerin dibine girdim <laughs> ya, başlar mısın ha? Arkadaşlar, kırıldı <laughs> ya. Benim ya. adıma utandınız değil misiniz? oğlum. Benim adıma valla utandım. Ya valla utandık ne yalan söyleyelim. Senin o zaman beyin zekalı. Valla hayır çok komik. Öyle bir şey yok abi. Senin o zaman beyin zekalı yok senin o zaman beyin zekan yok bundan da utanmıyorsan Allah senin belanı versin geri zekalı bir falan. Bir gerçekten utanç verici bir şey yap. Tanrım nereden sevdim nereden düştüm bu belaya. Ya <laughs> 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 çok siktir git <laughs> ben de yapamam. Abi. Abi bir şey diyeceğim diğerlerinden utanmayıp bundan ya nasıl ben utandılar ben, ya? Ben utanmadım güldüm sadece komik. Abicim utandın ya bu ben, hareketten ki utanmadın. <laughs> <utanmadım>. Ben <laughs> e, arkadaşlar <düny> <laughs> Türkiye'deki en iyi Kemal Sunal taklidi yapan insanım. Ne? Başa döndün. Neydi? <gülüyor> diğer repliği neydi? Ramazan. Ramazan. <laughs> ben bunu görmedim abi. Ben seni yok. Seni tanıdım mı? Tanıdım. Ben bu bölümü görmedim. Deniz abisi bir anda gördüm. Bana yayınlarını bir kaçırma dedi ve bana sarıldın yapmasın. demiş. Gerçek tatlısın. İki. Bir. İki. Üç. geldi. Oyuna kadın kıyafetiyle de Çok iyi ceza. Çok iyi ceza. Hadi, Hadi bakayım. bakayım Tamam gereken hareket şimdi bu Ver abi bu kıyafetleri Pantolonu çıkar abi Çıkar abi o pantolonu. Evet, şimdi utanmanın zamanı. Diyeceksin ki tamam, bir yine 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 yine. Na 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 na. Ya <laughs> <laughs> aptalım bunları giy. Aynen reis. Salak mısın? Bilale. Kalıp, de, Hoş geldin Bilale. Siktir git. Ya ne bir şey yok. Yok yok yok. Vallahi almışsın. Hayır kardeşim. Saçını gel ne yapacağım saflık. devam edelim. Söyle bir <laughs> sen. Giymem kardeşim. Giymem kardeşim. Ya biz öyle Ya giyerim ama devam etmem. Ya siktir git. Dönüş şey mi olur ya? Hayır kardeşim. Hadi hadi. İyi tamam. Hadi. Yo. şunu çıkar. çıkar. İyi tamam. Oldu hadi. oldu. <laughs> Onu abi Aman hadi. ya Rabbim Onun ya. Onu e aldınız kanka. İyidir iyidir hadi. Aa. Kız. haber <laughs> kız? <laughs> Fıstık. <laughs> Ama <yeme> gibi. <laughs> ya çok kötü. Gel gel. Gel. Gel kız buraya musun? Ya oğlum ben devam edemeyeceğim. <laughs> musun? musun? Kalbimi yakayım seni. Ya, Hadi çok kötü ya. Devam Hadi. mi tüm video hayatı, ya. hayatı <laughs> bitti ya. Bu ne ya? Altı, bir, iki, üç, dört, beş, altı, on. Utanacak şeyi yapsaydın keşke. İnşallah o gelmez bana. Bilal böyle oğlum daha neyden utanacaksın? <laughs> En utanç verici TikTok videosunu çek ve yayınla. o şeyi çeksene. Bu çocuk Giresun'da olsa beğenirdiniz. Abi harbiden ya. Bir tek ben de bunun en cringe olduğunu düşünüyorum diyordum ya. Hayatımda gördüğüm en cringe TikTok videosu bu çocuk Giresun'da olsa beğenirdiniz. Yani çok kötü ya. Evet. Video yayınlandığı gün yayınla. Tamam o zaman. Ama ciddi çek. Tamam ciddi çekeceğim. Dalga geçiyormuş gibi Videodan çekeceğim ben. Kız gelsene sen de bir. Gel kız. Kız. Sanki kız sıkıntı. bir Böyle bir şey çekmeye karar vermişsin gibi tamam. yayınlayacağım. Ve bundan utancan yani insanlar senin için. Tamam. Heh. Bu çocuk Türk olsa beğenirdiniz değil mi? Bu çocuk Amerikan olsa beğenirdiniz değil mi? Ama bu çocuk Türk ve bunlar da Türk kası. Ben de bir Türk çocuğuyum. Kastam olayım. Bundan da utanmıyorum tamam mı? Ben burada izlerken <laughs> o kadar utandım ki. Bak şu videoyu bir daha izlediğinde... Ben de bir Türk çocuğuyum. Kastam olayım. Bundan da utanmıyorum tamam mı? Oğlum çok kötü Fatih ya. bu tweet'i atıyor. Twitter'da RT'leyin alıntılayın. Abi bu evet. bana linkini atsanıza. bulursanız bana bunun linkini bir atsanıza. 4 5 2 adım geri git. 1 2 3. 14. <laughs> Niye geldim o zaman? Ben de her şeyden ne? Derede 100. Derede 100. Derede 100. Ne? 60 70 80, 80. 90 deredeyiz. <laughs> Havadayız. Karadayız. Denizdeyiz. Havası. Ah. ah. Havası. <laughs> ne yapalım kanka? Ben şurada TikTok videosu çektim ama. Neyse hadi beyler hava soğuk <laughs> hava. <gülüyor> hava soğuk vallahi uzak Böyle bir şey yok ya. <gülüyor> <gülüyor> ya adamın hava soğuk <laughs> demişler. Cıbıldak cıbıldak etek etek giydirmişler. <laughs> Talles anne abla seni çok seviyorum. Demiş. Ay canım benim. Ben, ben de seni seviyorum <laughs> ya. Tatlışlar. Adam yeni yeni kıyafetleriyle gelmişti o işte olsun. Ben burada öleyim. Ben burada zatır olayım. Yazıklar donacak. olsun. Donacak. Nasıl üstümü çıkar? Çıkar üstümü. Ha üstümü çıkar. çıkar. Bu kanalı ben taşıyorum biliyor musunuz? Sen kimsin? Bu kanalı ben taşıyorum. Sen <laughs> kimsin lan kokar Bu kanalı ben bu kanalı taşıyorum. Bu taşıdım bu zamana kadar. Bir havlu getirmediniz bana. <gülüyor> Abi <gülüyor> çok kötü. Gel gel gel. Abi çok soğuk. Çok. İnanılmaz bu. Oğlum çok soğuk. soğuk. Banlanmam dimi Kanka çok soğuk reis. Banlanmam değil mi? Kanalı de taşıyor ya. Kanalı taşıyor ya. Kanalı taşıyor İki dakika taşıyor Hayır abi. abi. Ya bu çıplaklık. Geç. Allah Allah olur. olur Çok Çıkarıyorum üstüne normal üstüne. <laughs> Hadi gel sen videoya devam et Ben, ben, senin o videoya böyle devam etmen için girdim oraya. Tamam gel. Hiçbir şey umurumda değil. Çıplaklık. 6 Hadi kız. 3 3 4 5 6. Eğilemiyor musun kız? Eğileme, eğileme. Yırtma ya. Boş. Boş. Boş oluyor mu genelde? Boş oluyor bazıları. Boş oluyor ama. mu? Değil mi? Yani, boş. Siz zarf attığında boş. Ben bilenin şansını seveyim. Halle bile. Efendim. <laughs> boş dedi ya. Bu bir an bana sesleniyor sandım. Ay inşallah. Hiç de atmamak lazım. Hadi hadi hadi. Ben mesprilerim yine. Değil! insanın doğası bu kadar mı <laughs> kabul <olamaz. gülüyor> Hadi, şu kanalı bir taşıyım Hadi şu Taşı kanalı bir taşıyayım ya. Taşı hadi. buraya ben. Hadi. Ya niye hepsi buradan yüzüyor? Ya ne olur benim kanalıma çıplaklık sokmayın. Yürüye. Bilmiyorum tamam, tamam. şimdi modlarla konuşacağım bu konuyu da zannetmiyorum bir şey olacağını. Fatih düşünsene artık 14'te ya 2 atıyor. İki adım geri git. İki adım geri git. <laughs> Hadi. Bir. Allah var sana dua ediyorum. Gel. İki gelmesin inşallah. <laughs> dört. Dört. Bir, iki, üç, Bir, dört. Iki, üç, dört. dört. Başladın Başladın Abi yazık bu adamı bir, bir, şey bir, şey. bir hasta edecekler ya. Bu adamı bir hasta edecekler ya. Nasıl bir şey ya? Kışın ortasındayız ya. Konuşmaya korkuyorum 14 var şey önümde. Şöyle durayım da. Şöyle dökün ki pantolonum ıslanmasın. Biraz köşeye geç ki. Tamam git köşeye git. Şu Anladım, ah, şey kadar kadar Yoksa kasayım mı? Tamam, Başlıyoruz. Düşmeyeyim ha. <Gülüyor> <Gülüyor> Duruşa bak ya, duruşa bak ya. <laughs> ver, şunu abi, ya. <laughs> yapma, hadi. Yapma, hadi oğlum ver şunu ya. Nasıl var aşağı? Ver şunu ya. Aldım nasıl alacaksın ki bilmiyorum. Al. <laughs> at, at, at. <laughs> Al <abi>. <gülüyor> tamam. Tamam <laughs> diye bir de sonunda. lazım. Yani bir atmaman lazım. Yani atmaman lazım. Bir daha atmayacağıma göre. alır sen çık. Hadi inşallah 14. Hadi 14. 5 5. Das. Başlangıç tuttu. Göbeğe bak göbeğe. <laughs> 1 2 <laughs> 3 Nasıl duruyor? 3. Bilal oyunu başla oyunu. Gel oyuna. Bilal hadi. Ne oldu? kıp Bir daha atayım ya. Yo, Yo, abi, ya. Hadi, Öyle yok hayır hayır. bir şey yok. Yok gel. Kurguyu <laughs> kabul etmiyorum Öyle ya, bir şey yok. <laughs> Geçtim başlangıç tuttu. <noktada> Oğlum <laughs> Bilal'in suratına baksana Allah aşkına. <laughs> 3 1 2 3 17 yok, 17 var Boş zannettim ya. Oğlum niye birbirinizle selamlaşıyorsunuz ya şu an? Niye şu an birbirinizle selamlaşıyorsunuz durup dururken? Ne alaka ya? <laughs> niye durup dururken birbirinizle selamlaşmaya başladınız? Selam da mı almayak diyor. <laughs> niye günah mı? Yani yok günah değil de şimdi hani yayına başlayanı Kaç dakika olmuş? Bir Yani o kadar dakika olmuş. Lan o, hakkını helal etme. Tövbe estağfurullah. Niye Hak, hakkımı helal ediyorum tabi de yani. Hımm hakkımı yiyecek ne yaptın? Sana ne? Sana ne? <laughs> Sana ne? Selamın aleyküm. Bu sefer harbi boş. Aleyküm selam. Neyse siz birbirinize selam vere durun. Taştan aşağıya boya dön. Taştan aşağıya boya dön. <laughs> gel, gel, gel gel. Gel, çıkıyor, gel, gel, gel. Gel, gel. derenin oraya gel ki buraları pisletme. <laughs> gel, gel. Gel, gel. <laughs> Çıkırıyor. Gel, gel. Gel, gel. çıkarabilirsin, üstün kalsın Hayır, niye? Üstün Çıkırıyor kirlenmek mi, zorunda. Evet, Yoksa yani. Bilal üstünü değiştirir. Yoo. Yo. Ne alakası? Kanka kıyafetimle nasıl bineceğim arabaya? Binemez kıyafet çıkarsın. Almam arabayı. Abi böyle bir şey var mı ya? Arabayı nasıl bineceğim? Arabayı abi, bin? ya. <laughs> Çakalı, ben bir ya. Abi, almam. Arabayı almam. Arabayı almam. Arabayı almam. Arabayı almam. Arabayı almam. Arabayı almam. Baba almam arabayı almam. İyi daha o Hayır. zaman şey yapalım. Pasta çay böyle. Geri çağırır Nasıl alayım arabayı? Pasta çay böyle gitsin o zaman. <gülüyor> <gülüyor> Allah Allah. Ne alaka? Atakan ne alaka? Baştan aşağıya. Dikkat lan. Çıkar <laughs> üstünü baştan aşağıya. Aynen öyle. Hayır abi. Buradan aşağı dökeceğim ben. Buradan mı? Yok düşürme. Şey almasın üstüne. Ya Bilal Allah Allah sana ne ya? Ben de bu oyunun bir parçasıyım. Ay yazık be. Ben de oyunun bir parçasıyım. Bak şimdi anlatıyorum sana. sana... Ben de oyun. Kipri diyor ya bir de. Ayakkabım gitti ya. Yani. Çıkar çıkar, mı? çıkar, çıkar. Biri avukatlığını yapar biri şey yapar ya Allah Allah normal oyun oynuyoruz ya Ağlayacaksanız zırlayacaksanız hiç başlamayalım böyle videolara Tam altın çıkar mı? Duyuyor musunuz? Chat beni korkutmayın ya. Niye aynı anda birbirinize şey yapmaya başladınız? Ben de harbiden bir şey çıktı sandım. Birim şu atıyor chat. Bir yandan da ateş ediyorlar. Dedim ne oluyoruz ya? Dedim ne oluyoruz? Geldi. O, o, gün geldi falan gibi düşündüm. Nasıl böyle bir denk gelmiş olabilir anlamadım. Niye o az şunu açmaya başladınız? Ne alaka? Üstünü çıkar geç al. Ne alaka? <laughs> Havlu, havluyu versenize kanka burada düşüm var ya. Sinirlenince çok tatlıyım değil mi arkadaşlar? <laughs> Hazır mısın? Hazırım. Sen dökmek ister misin? Yok sen keyif alırım şu anda. Soğuk lan. Ay bu çıkıyor. <laughs> tamam bu kadar yeter belki Bilal'e de gelir. <gülüyor> yeter <gülüyor> gel. Ya. Tamam. Abi. hemen suya gir kanka. Çok giremem giremem. Acıma yok ya bu kanalda. Bakar mısınız ne haldeyiz? <laughs> Bunlar özgün içerik yüzünden. <laughs> tamam, şey benim oyunum büyük ihtimal bitecek. Bitmemek, bitmesi için bir atmamam <laughs> lazım. Atıyorum. İnşallah bir gelmez. Hadi bakalım. Altı geldi ve benim oyunum bitti. Tebrik ederim. Tebrik ederim. <laughs> Sıra Fatih ile Bilal'de. Bilal hep başa dönmüştü. Ya ben Suru... daha ne yaşayabilirim ki ya? Hadi bakayım. Bir sıkıntı yok. İki. Şey yok. <laughs> götür. Ay. Abi böyle ceza mı olur? Kaktüse otur ne ya? Abi kaktüse otur ne ya? Ruh hastası lan bunlar. kaktüse otur ne? Daha başı ne da gelebilir ki Bilal ya? Eee. Arkadaşlar, kaktüsümüz bu. Ne? Gerçekten bu çocuk bu saatten sonra dünyanın Oo. en başarılı adamı. Bakıyor bakıyor çok boş. Bütün oraya. eziyetleri çekti zaten. Ya da sen oturma ben şöyle Abi hadi gel. Ay! Gel gel. Oldu kız? Aklıma çıktı <laughs> vallahi <laughs> tuttum. Vallahi kız, vallahi tuttum. İnanmıyorum. Adam yüzü bize oturtuyorlar. Tövbe estağfurullah ya. Hadi hadi. Vallahi oturduk ya. Kız hadi. Kız ne oldu? <laughs> Otur Dur, bir daha. görsele bir bak. <laughs> evet yere düştüyse bu kabul <laughs> görülebilir. Soktu soktu. Soktu. İçinde kaldı. Dur çıkardım ben. Kıyafeti giydiği için böyle diyalog söylediği için rahatsız oldum ben. Öyle bir şey yok. Allah sizi kahretmesin ya. Dua etmeyin gerçekten. Şey. Hey, kapı çaldı kapı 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 kapı. Açmıyorum kapıyı. Kap- Gelmesin kim geldiyse bir daha Gelmesin abi, almıyorum kimseye evi Evet, 1 ve 2 atlamam lazım Hem ben yalnızım <laughs> Şakaları çıkra Hadi Arkamde ah, Üç Bir, iki Benim gelenim olmaz ki Üç Bitti. Evet Bilal. Kurtulduk bu dertten ya. Hay oyun biter. Yo ne? Bir Tabii kişi sorun. iki ne? kişi kaldı mı? Onu evet. şey, her söyle. Herkes bitirecek. Bitirecek kanka. Bir tur evet. daha oynarım. Götüm çok kötü acıyor zaten. Tamam göt acıyormuş. Bir tur daha oynarsın. <laughs> tamam bir tur daha arıyorsun. hadi. Abi. 5 1 2 3 4 5 Tamam bu son cezan. Ben yerini alayım. Açmak ister misin? Sen mi açmak istersin? Tabii ki. Hadi. Hazır <laughs> mısın sen? Bir rakibin hep kolu çevir Ben çeviriyorum Hayır biz seni çeviriyoruz Hayır bak ne yazıyor oraya bak Gel Gel Ne yazıyor oraya Biz seni ben çeviriyoruz Ne Kaldırmaya ya? ya. <laughs> bir şey? de kendisi Hayır bak ne yapıyor. oraya Biz rakip değiliz Nasıl gitti? Kim bu? Ben şey neyle mı oynadım oyunu? Videoyu bitirdik ya Zil rakibiyiz Ellerin hareketlerini görüyor musun? Tamam hakikaten oynadı oynadı ya Hayır, Buyur delikanlı. Seçiyor bir de kimi döveceğini. İkinizi döveyim adil olsun böyle bitirelim. Yo bir rakip. Çünkü bak bugün çektiğim çileye karşılık bence bu. Bence, bence, mi? bence mi? Ay, adil. bu adil. Adama niye bir böyle <laughs> ya yazık <gülüyor> ya. <gülüyor> tamam o zaman şöyle yapacağız. Zar atacaksınız. En yüksek atan kazanır. En yüksek atan. Ya bu atarım En az atan. Bana ne ya? En az atan yumruk yiyor. En az atan yumruk yiyor. Ben varım abi. Evet. Tamam. Ya, zaten mi? beni seçin Yo Fatih seçti. Haydi bismillah. Çok ceza aldım. Bugün şansınız yarın. <laughs> Hayır be. Oha ya şansım. Yavaş dur geç hadi bakayım gel dur şu kanalı bir taşıyım baklarım ya artık yazık ya şöyle yapacağım bak gel buraya şöyle açıyor mu şöyle açıyor kahre şuraya şuraya. şuraya şuraya beynini buraya... kaybedesin Beynini <laughs> kaybederim <gülüyor> İyi vur beynini kaybedesin diyor ama kafasına dikkat <gülüyor> <gülüyor> <Utanmıyorum> <gülüyor> bu tam mı bu ya hayfa çıktı Hadi. Evet. Hadi. Çok bulduk kanka valla. Bu neydi ya? Burada oğlum zaten çok al. Sağ, ol. Ol. Sağ, ol. Sağ sen de konuşuyorsun? Oğlum bu ne lan pila? Sen, sen bir da... dakika geçsin <laughs> kanka bir gitsin ya. <gülüyor> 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 Adı, <Kanka gülüyor> diyor ki, bu ne lan Bilal? <gülüyor> <gülüyor> Bana vurmak yok. Bana vurmak. Tamam <laughs> <Sağ gülüyor> yeter kanka yeter. Hah. Sen yeter. Arkadaşlar videonun sonuna geldik. Bugün Niye de e, çok keyifli ve eğlenceli bir video çekti. Yatım hadi ye! Canım bu kadar aboneleri. Hala. Ederim. Burada ne vardı? Bakın. Canım aboneleri. Abone boş, boş. O, Bo on. Sizleri o, farklı yaptı. burnunu karıştırırken su torak var. Şunları çeştiğin ceza var. Hepsi yapıldı Çoğu mı? yapıldı. Ben utanç e? verici yani TikTok'u düşünüyorum. Hepsi şey. yapıldı. Evet. Çok kötü o ya. Güzeldi. Güzeldi. Şah.